Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle hayatın belirsizlikleri içinde huzuru nasıl bulabileceğinizi ve ilahi akışa nasıl güvenebileceğinizi konuşalım. Hepimiz hayatında bazen kontrol etmeye çalıştığımız, anlam vermekte zorlandığımız anlar oluyor. İşte o anlarda teslimiyetin ve ilahi planın güvenmenin ne kadar güçlü olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Çünkü aslında hiçbir şey tesadüf değil. Hayatta her şeyin ilahi bir düzen içinde işlediğini fark etmek bize huzur ve güven getirir. Ancak bu farkındalığa ulaşmak için şunu düşünelim. Hayatta her şeyi kontrol edemiyorsak o zaman neden kontrol etmeye çalışıyoruz? Eğer her şey Allah'ın ilahi planı dahilindeyse bizim yapmamız gereken tek şey bu plana güvenmek ve teslim olmaktır. Bazen akışa bırakmak bize beklenmedik mucizeler getirebilir. Teslimiyet nedir? Teslimiyet her şeyin bir anlamı olduğunu kabul etmek. Teslimiyet sadece kelimelerde değil, kalbimizin derinliklerinde hissettiğimiz bir huzurdur. Çünkü kontrolü bıraktığınızda Allah'ın sizi en doğru yola yönlendirdiğine inanırsınız. Hayatta her zaman her şey istediğiniz gibi olmayabilir. Ama o anda yaşadığınız zorlukların sizi daha büyük bir farkındalığa hazırladığını bilmelisiniz. Her zaman şu soruyu sorabilirsiniz. Bu yaşadığım olay bana ne öğretmeye çalışıyor? Çünkü yaşadığımız her deneyim birer öğretmendir. Huzur nasıl bulunur diye sorarsak, iç huzuru bulmanın ilk adımı kontrolü bırakmaktır. Çoğu zaman huzuru dışarıda ararız ama aslında huzur tam da içimizdedir. Çünkü Allah zaten hep bizimle. Kalbimizi açtığımızda onun rehberliğini ve sevgisini her an hissedebiliriz. Bugün size şu soruyu soruyorum. Siz Allah'ın planına gerçekten güveniyor musunuz? Eğer cevabınız evet ise, o zaman zaten huzura açılan kapının anahtarını bulmuşsunuz demektir. Kendi hayatımdan bir örnek paylaşmak istiyorum. Bazen hayatımda her şey istediğim gibi gitmiyor gibi görünse de bir süre sonra o olayın beni daha iyi bir yere hazırladığını fark ediyorum. Allah bize bazen istediğimizi değil, ihtiyacımız olanı verir. Bu yüzden o an anlam veremediğimiz olaylar aslında bizim için en büyük hayırlıları taşır. Bugün bu noktada durup bir düşünün. Hayatınızda kontrol etmeye çalıştığınız ama size yük olan bir şey var mı? Bu durumu Allah'a teslim ettiğinizde nasıl hissedeceğinizi hayal edin. Ya bırakmayı öğrenirseniz, huzur o zaman size gelmez mi? Şimdi hep birlikte bir teslimiyet pratiği yapalım. Sessiz bir yere oturun. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın.
İçinizden şu sözleri tekrarlayın. Allah'ım, her şeyin ilahi bir planın parçası olduğunu biliyorum. Kendimi, hayatımı ve tüm sorularımı sana teslim ediyorum. Bana huzur ve güven ver. Bu basit ama güçlü niyet, kalbinizde bir sıcaklık hissettirecek ve sizi ilahi akışa yaklaştıracaktır. Sevgili dostlar, bugün huzur ve teslimiyet üzerine konuştuk. İlahi plana güvenmenin hayatımızı nasıl değiştireceğini keşfettik. Unutmayın, Allah her zaman bizimle. Biz sadece kontrolü bırakıp teslim olmayı öğrenmeliyiz. Çünkü her şey olması gerektiği zamanda ve olması gerektiği şekilde gerçekleşiyor. Bugün sizinle bu mesajı paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Eğer bu konuşmam size bir ışık olduysa, eğer kalbinizde bir farkındalık yarattıysa ne mutlu bana. Allah hepimizi ilahi sevgisiyle ve rehberliğiyle sarsın. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Sevgiyle ve huzurla kalın.